John Grisham, Amerikalı bir yazardır ve özellikle hukuk ve gerilim türlerindeki romanlarıyla ünlüdür. Ayrıca bir avukat olarak da çalışmıştır. John Grisham, sekiz Şubat bin dokuz yüz elli beş tarihinde Arkansas, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğmuştur. İlk olarak Zamanda Adalet, A Time to Kill adlı kitabıyla tanınmıştır. Ancak gerçek bir çıkış yakalayarak Fırtınadan Önce The Firm romanı olmuştur. Bu kitap büyük bir ticari başarı elde ederek onu ünün doruklarına taşımıştır. Yazarın diğer popüler eserleri arasında Firar, The Runaway Jury, Dava, The Pelican Brief, Hukuksuz The Street Lawyer ve Hapis The Reckoning yer almaktadır. Grisham, pek çok romanında hukuk sistemi, adalet ve suçla mücadele konularını işlemiştir ve eserleri sıklıkla beyaz perdeye uyarlanmıştır. Hukuk gerilimleriyle ün kazanmasının yanı sıra, Hırsız The Whistler gibi farklı türlerde romanlar da yazmıştır. John Grisham, çok sayıda popüler romanın yazarıdır. İşte John Grisham'ın yayımlanmış eserlerinin bir listesi, iki bin yirmi bir yılı itibarıyla. Suç Makinesi, A Time to Kill, bin dokuz yüz seksen dokuz. Firma The Firm, bin dokuz yüz doksan bir. Pelikan Dosyası, The Pelican Brief, bin dokuz yüz doksan iki. Müşteri The Client, bin dokuz yüz doksan üç. Jüri The Runaway Jury, bin dokuz yüz doksan altı. Tuzak The Partner, bin dokuz yüz doksan yedi. Kara Dava The Street Lawyer, bin dokuz yüz doksan sekiz. Tevazu ikinci sıradan başlar, The Testament, bin dokuz yüz doksan dokuz. Güvenilir Hesap The Brethren, iki bin. Cennetin Mahkumu, A Painted House, iki bin bir. Siyah Kutu, Skip Christmas, The Christmas Box, iki bin bir. Oyuncu The Summons, iki bin iki. İtirafçı The King of Torts, iki bin üç. Eski Avukat Bleachers, iki bin üç. Dedikodu The Last Hurrah, iki bin dört. İçimdeki Ölü The Broker, iki bin beş. Cuma Gecesi Plane for Pizza, iki bin yedi. Adalet The Appeal, iki bin sekiz. Kahpe The Associate, iki bin dokuz. İcra Ford County, iki bin dokuz. İtiraf The Confession, iki bin on. Hukuksuz The Litigators, iki bin on bir. Racketeer The Racketeer, iki bin on iki. Cazibe Merkezi The Whistler, iki bin on altı. Camların Ardında Camino Island, iki bin on yedi. Örümcek Ağı The Rooster Bar, iki bin on yedi. Yasal İşler The Reckoning, iki bin on sekiz. Adalet Yolu Sycamore Row, iki bin on dokuz. Kanun The Guardians, iki bin on dokuz. Eşit Haklar A Time for Mercy, iki bin yirmi.